Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Türkiye için Schengen vize sorunu e, uzun bir süredir konuşuluyor. Peki Avrupa'ya vizesiz giriş yapabilen ülkeler hangileri? Bunu konuşacağız. Habertürk nokta com Dış Haberler Editörü Emin Arslan ile. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk Helin.
Şimdi en son seninle zaten yine bir vize konusunu konuşmuştuk.
Evet, evet.
Onun da devamı niteliğinde olacak biraz bu konuştuğumuz.
Aynen öyle.
Biz bir süredir hani işte vize alamıyoruz ama Avrupa Birliği'ne vizesiz girebilen ülkeler var. Yani vatandaşı olup da Avrupa Birliği'ne e, altmışa yakın ülke.
Evet, evet. altmışa yakın bir ülke.
Şimdi biz en çok Balkan ülkelerini biliyoruz aslında burada.
Evet. Aynen öyle.
Ama sen biraz daha farklı ülkeleri bize sıralayacaksın, değil mi?
Evet, e, hayatımda hiç duymadığım bazı ülkeler Schengen bölgesine, Schengen vizesini almaya gerek duymadan sadece pasaportuyla girebiliyor. Bu ülkelerden mesela ilki, sen daha önce bunu duymuş muydun? Ben bugün ilk defa duydum. Antigua ve Barbuda adlı ülkeyi duydun mu?
Yok, duymadım.
Antigua ve Barbuda ülkesi Karayipler, Karayipler'de bir ülke.
Neredeyim? Karayipler'de.
Bu ülkenin doksan üç bin vatandaşı Paris'te yemek yemek isterse pasaportunu alır, uçağına atlar ve gider yer.
Hı hı.
Hiçbir şekilde hiçbir prosedüre takılmaz. Çünkü bir vize e, zorunluluğu yok. Onun dışında e, Arjantin, okey. Arjant, aslında Arjantin'de de büyük problemler var. Arjantin ekonomik olarak kötü bir durumda ve Arjantin vatandaşları da e, rahat bir şekilde Avrupa'ya geçiş yapabiliyorlar. Ama Arjantin için şöyle bir şey de şöyle bir şey de söylenebilir. E, Güney Amerika'da en Avrupalı ülke Arjantin derler.
Evet, doğru.
Okey. E, bu arada Antigua vatandaşı olabilirsin. iki yüz bin dolar e, gayrimenkule yatırmak istersen altı ay içerisinde pasaportunu alırsın.
Antigua.
Antigua, e, Karayipler'de.
Nerede kendileri?
Evet, e, Ant- özür dilerim.
Karayipler.
Antigua ve Barbuda, yani e, bu bir <laughs> böyle bir ülke. Onun dışında öne çıkanları istersen e, söyleyeyim. Yani tüm Türkiye'nin iki bin iki Dünya Kupası'nda tanıdığı Costa Rica.
Evet.
E, bu arada Costa Rica'nın pasaportu dünyanın en güçlü otuzuncu pasaportu. Türkiye'ninki kaç? elli iki. Türkiye elli ikinci en güçlü pasaporta sahip. Ve Türkiye G yirmide biliyorsun yani.
Evet.
Dünyanın en e, iyi yirmi ekonomisinden birindeyiz ve pasaportumuz elli ikinci sırada.
yirmi ülkesi.
Dominik Cumhuriyeti ile çok karıştırılan ve benim de bugün ilk defa varlığından e, haber olduğum ülke Dominika.
Dominika.
Dominika da Karayipler'de bir ada ülkesi. yetmiş iki bin nüfusu var. E, burası da aynen iki yüz bin dolar vererek altı ay içerisinde pasaport alabildiğin bir ülke. Ve pasaportu dünyanın en güçlü otuz altıncı pasaportu. Ee, El Salvador Bitcoin ile hayatımıza bir giriş yapmıştı biliyorsun.
Evet.
Ee, para birimini, resmi para birimi Bitcoin yapmıştı. Orta Amerika'nın küçük bir ülkesi değil. altı buçuk milyon nüfusu var ve e, ekonomileri şu an iyi olmasa da bir vize serbestisi var onlarda da.
Hı hı.
İstedikleri gibi gidip gelebiliyorlar.
Hayatımda ilk defa duyduğum bir başka ülke. İspanya'nın Granada'sıyla asla karıştırılmamalı. Gran, Grenada adlı bir ülkemiz var e, dünyada. Karayipler'de o da.
Karayipler'de.
E, yüz yirmi beş bin nüfusu var ve bunun e, pasaporta erişme ücreti yüz elli bin dolar. Ve dünyanın en güçlü otuz beşinci e, pasaportu.
Pasaportu.
Onun dışında bakıyorum yani bir ülke var ki hiçbir fikrim yoktu böyle bir ülkenin olduğu ile ilgili.
Hı hı.
Saint Kitts ve Nevis.
Evet, ben benim de yok şu an. İlk kez duyuyorum.
Hiçbir fikrim, ilk, ilk, ilk ben de ilk kez duydum. Bu ülke e, Avrupa'nın ilk kolonileştirdiği e, yeni dünya topraklarından biriymiş.
Hı.
Ve dünyanın en güçlü yirmi altıncı pasaportu.
yirmi altıncı pasaportu.
Evet. E, bu ülke, Karayipler'de bu da iki yüz elli bin dolarlık bir e, pasaport ücreti var. iki yüz elli bin dolar veriyorsunuz ve vatandaşlık alabiliyorsunuz.
Hı hı. Vatandaşlık alabiliyorsun.
Saint Lucia adlı bir e, Karayipler ülkesi. otuz dördüncü en güçlü pasaporta sahip.
Hı hı.
Ee, özür dilerim bu arada Saint Kitts ve Nevis'in fotoğrafları arkada dönecek. Üç ülkeden biri. Saint Lucia da öyle. otuz dördüncü en güçlü pasaporta sahip. Saint Vincent ve Grenadinler. Bu bir ülke. Tek bir ülke bu. Ee, dünyanın en güçlü yirmi yedinci pasaportuna sahip. yüz üç bin nüfuslu bir Karayipler adası.
Karayiplerin genel olarak bir muafiyeti var yani, öyle anlıyoruz.
Karayipler'de gel-, yani gelebiliyorsanız gelin <laughs> gibi bir durum var sanırım Karayipler'de.
Diyorlar. Hı hı.
Ee, Trinidad Tobago, onunla da, onunla da ben Dünya Kupası'nda tanışmıştım. Daha önce böyle bir ülke olduğunu bilmiyordum.
Hı hı.
otuzuncu en güçlü pasaport ve bu ülkenin de, e, vize serbestisi var.
Afrika nasıl?
Afrika'da sadece iki ülke var.
Afrika'ya biraz
Ee, onlar da Mauritius. İlk defa duymuştum. Ee, Mauritius aslında büyük bir ülkeymiş. Bu biraz benim ayıbım oldu.
Hı hı.
Çünkü bir nokta iki milyon nüfusu varmış. Ee, ve yirmi sekizinci en güçlü pasaporta sahip bir ülke. Mauritius tam olarak nerede? O da aslında bir ada ülkesi ama Afrika'ya çok yakın bir ada ülkesi olduğu için Afrika içerisinde.
Yakın.
Bir de Şeyseller adlı ülke.
Hı hı.
Şeyseller gerçekten dünyanın en güçlü yirmi beşinci pasaportuna sahip. Bu iki ülke, e, Afrika'dan.
Şeyselleri duymuştuk ama daha önce.
Şeyselleri daha önce duymuştuk.
<chuckles>
Evet, Şeyseller var. Daha önce gerçekten hiç duymadığım Kiribati adlı bir ülke var. Okyanusya'nın tam ortasında.
Hı hı. Ben sanırım duydum onu şu an.
Az bir nüfus da yok.
Çağrışım yaptım ama nereden duydum bilmiyorum ama duydum.
Bir çağrışım yaptım. <laughs> E, yüz otuz bir bin nüfusu varmış. Çok bu arada. yüz otuz bir bin e, diğer okyanus ülkelerine göre gayet iyi.
Hı hı.
kırk altıncı en yük-, en güçlü pasaport ve bu ülkenin vatandaşları da, e, Napoli'de bir pizza yemek isterse uçağına atlar ve gider.
Giderler.
E, Marshall Adaları, bunu daha önce biliyorduk. Çok küçük bir ada ama rahat rahat gidip gelebiliyorlar.
Evet.
Makronezya, daha önce biliyorduk. E, ben kendi adıma biliyordum. Bu ülke de, e, rahat rahat Avrupa'ya, Avrupa, Schengen bölgesine girip çıkabiliyor.
Hı hı.
Palau. Palau gerçekten hani middle of nowhere derler ya, hani okyanusun tam olarak ortasında. Hiçbir yere yakın değil.
Hı hı.
Ve bu ülkede e, on sekiz bin insan yaşıyor zaten. Ve bu on sekiz bin insan çok rahat bir şekilde <laughs> Avrupa'ya gidip gelebilir. Samoa.
Tarifeli seferler var mı acaba buralarda?
Tarife.
Şu an onu düşünüyorum sadece.
Birkaç aktarmalı muhtemelen tarifeli sefer vardır.
<laughs>
Ama şimdi şöyle bir durum var. Türk insanının, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının şöyle bir durum var. Biz Schengen vizesi ile ilgili bir durumda kısa vadeli plan yapamıyoruz.
Evet, mümkün değil.
Mümkün değil. Çünkü e, randevu alamıyoruz. Randevu alsak reddediliyoruz. Neden? Çünkü geçen haftaki programda da söylemiştik. Dünyada en fazla başvuran ikinci ülkeyiz.
Evet.
bir milyonu aştık. Ve dünyada red oranlarında da ikinciyiz.
Ret oranları yükseldi.
yüz başvurunun on altısı reddediliyor. Ve bu muhtemelen daha da fazla aslında. Bu yüzde on altıdan daha da fazla muhtemelen.
Hı hı.
Çünkü yaşadığımız, gördüğümüz Türkiye bunun daha da fazla olduğunu söylüyor bize. Ve kısa vadeli bir plan yapamıyoruz.
Ki iki bin yirmi dörtte sanki biraz daha arttı mı bu rakamlar gibi geliyor bana da.
iki bin yirmi, iki bin yirmi dörtte muhtemelen, iki bin yirmi beş yılında biz bu, biz bu programı seninle yaparsak daha da fazla olduğunu söyleyeceğiz diye düşünüyorum.
Hı hı. iki bin yirmi dört rakamlarının daha yüksek olduğunu göreceğiz.
iki bin yirmi dört rakamlarının kesinlikle daha yüksek olduğunu göreceğiz. Diğer ülkelere bakıyorum. Solomon Adaları, büyük bir ada aslında bu. kırk beşinci en güçlü pasaporta sahip. Bu ülkede rahat bir şekilde Avrupa Birliği ve Schengen bölgesine girip çıkabiliyor. Tonga. Tonga da hiçbir yere yakın olmayan bir ada ülkesi. Kesinlikle bu da öyle. Arkada fotoğrafını göreceğimiz Tuvalu. Sadece yirmi altı kilometre kare büyüklüğünde bir ada bu.
Hı hı.
Ee, bu bir sonraki.
Gelirse gösterelim. Bir sonraki olacak galiba.
Tuvalu bu ülkede gerçekten, yani Helsinki'ye gidip ben e, ya da Lapland'a gidip kuzey ışıklarını görmek istiyorum dersen, evet, bir otobandan oluşan, e, otoban değil.
Burası. Otoban demeyeyim, ülke.
<laughs> Çift, yani sadece bir, bir, bir yolu olan.
<laughs> Ama bir şey, uçak pisti sanıyorum burası zaten, değil mi? Öyle görünüyor.
Kule siz bir uçak pisti. <laughs> Evet, e, sanırım öyle bir şey. Çok tatlı bir ülke aslında. Çok gitmek isterim.
Evet, hoş görünüyor.
E, Vanuatu. Bugün ilk defa duydum bu ülkeyi. Vanuatu adlı ülkede, ülkede e, Lapland'a gidip kuzey ışıklarını görebilir isterse.
Hı hı.
Ve diğer ülkeler, bildiğimiz ülkelere baktığımızda ve komşularımıza baktığımızda e, Gürcis-, Gürcistan e, vize serbestisine sahip.
Komşularımız da Balkanlarda. Evet.
Bosna Hersek komşumuz olmasa da bize yakın bir ülke. Balkanlarda sayalım Bosna Hersek, Sırbistan, Karadağ, Arnavutluk ve Kuzey Makedonya.
Hı hı.
E, Avrupa Birliği, bunların bazıları zaten hala Avrupa Birliği e, süreçlerinde. Bu ülkeler e, Schengen bölgesine girmek için bir vize almasına gerek yok. Onun dışında e, Brunei gözüme çarptı. Venezuela ne kadar kötü bir ekonomiye sahip olursa olsun yine de diğer e, Güney, Orta ve Kuzey Amerika ülkelerinin ağırlığında olduğu gibi rahat bir şekilde Avrupa'ya girip çıkabiliyor.
Hı hı.
Bir vize almasına gerek yok.
Hı hı.
Oralarda biraz daha şey mi acaba devreye giriyor? Zaten çok fazla Avrupa'ya gelen yok seçeneği mi devreye giriyor acaba diye.
Muhtemelen mu- muhtemelen öyle.
Hani bununla ilgili bir istatistik var mı? Kaç kişi ya da işte Avrupa'ya, Schengen bölgesine gelenlerin yüzde işte şu kadarı işte Okyanusya bölgesinden, Afrika'dan vesaireden.
Ya elimizde elimizde şu an bununla ilgili bir iste, elimizde şuna şuna ilgili bununla ilgili net bir istatistik yok ama e, Asya bölgesinin çok ağırlıklı olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü Asyalılar e, hem başvuru sayılarından hem de Japonya gibi, Güney Kore gibi, Singapur gibi büyük ülkelerin rahat bir şekilde vize almadan girebilmesinden dolayı e, çok fazla Avrupa, e, Asyalı ve Güney Amerika kıtası çok fazla bir şekilde e, turist olarak Schengen bölgesine gelebiliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Schengen bölgesine giriyor.
yüz seksen gün içerisinde doksan gün.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğin bir şey var mı? Daha ismini ilginç bulduğum ve duymadığımız ülke varsa her ekleyebilirsin.
Yani e, daha ismini de Brunei'yi söylemiştim. E, Malezya büyük bir ülke.
<laughs> Malezya'yı biliyoruz zaten.
Malezya okey. Aslında sanırım hepsini söylemişim gerçekten.
Söyledik. <laughs> Peki, çok teşekkürler katkıların için.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.